Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ercan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkese kucak dolusu saygılar, selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? Hayat nasıl gidiyor? Bizlere soracak olursanız şükürler olsun, bir sıkıntı yok. Aynı devam ediyor. Bugün farklı videoyla sizlerleyiz arkadaşlar. Yenikent Ekleristan'ı ziyarete geldik bugün arkadaşlar. Bugün burada neler yapacağız hep birlikte sizlerle paylaşacağım. Öncelikle arkadaşlar eklerimizi dolaba dizelim. Onunla başlayalım. Sonrasında yavaş yavaş devam edeceğiz. Neler yapıyoruz hep birlikte göreceğiz. Arkadaşlar daha önceden Ekleristan diye bir şey duymamıştım açıkçası. Bir arkadaşın yanına gitmiştim. Orada gördüm. Bir tadına baktım. O kadar beğendim ki güzel bir tadı vardı. Rengarenk şeyler var arkadaşlar. Ayrı ayrı tatlar var. Ayrı ayrı aromalar var. Bir düşündüm şöyle bir, biz de açabilir miyiz acaba? Bir deneyelim dedik. O vesileyle burayı açtık arkadaşlar. Geçen sene Ramazan ayında açmıştık. Allah'a şükür işlerimiz de iyi, her şeyi yoluna koyduk. Ürünler arkadaşlar burada kendimiz yapmıyoruz. Bursa'dan günlük geliyor. Akşamları bırakıyorlar. Şu şekilde tepsileri var. Biz de bu tepsilerle dolaba diziyoruz. Bu şekilde müşteriye hazırlıyoruz. 24-25 tane çeşidi var arkadaşlar. Farklı farklı aromalarıyla. Onun yanında kestane şekeri var arkadaşlar. Özel kestane şekeri meşhur. Dondurmamız vardı. Onu dolasıyla kaldırdık. Soğuk içeceklerimiz var. Kışın da semaver kuruyoruz arkadaşlar. Sıcacık çay veriyoruz. Bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Müşterilerimiz de memnun, bizler de memnunuz. Yani açtığımızda o kadar memnunum ki yani önce de bir insan tabii ki bir iş yeri kurarken tereddüt ediyor. Acaba olur mu olmaz mı diye. Allah'a şükür ama biz memnunuz. Her şey yolunda. Neyse biz mallar erimeden hemen bir dolabımıza dizelim. Sonrasında devam edeceğiz. Haydi bakalım. En favorilerimden arkadaşlar Lotus. Bayılırım. Farklı bir aroması var bunun. İkinciye çikolata, muz mu ya? Muz. Üçüncüye de beyaz çikolata arkadaşlar benim favorilerden. Yani bunun tadı da güzel de biraz kahveli, ele yüze bulaşıyor. Biraz bunda şey yapıyor.
Dolap da bayağı soğutuyor ama yani. Mal bu şekilde sağlam kalıyor aslında arkadaşlar. Hangisinden dizelim? Beyaz çikolata. Arkadaşlar ben kameramı kapatayım. Mallar erimesin, ben hızlı bir şekilde dizeyim. Sonrasında şey yaparız, devam ederiz. Arkadaşlar dolabı tamamladık. Bir eksik kalmadı. Yerleri süpürdük, dolapları doldurduk. Şimdi sıra kahvaltıda. Güzelce kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra oturup müşteri bekleyeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Kahvaltımızı yapalım güzelce. İnşallah acı değildir. Yaz aylarında fazla gitmiyordu arkadaşlar, kış aylarında. Hele bir de Ramazan geliyor, mübarek Ramazan. O zaman çok iyi gidiyor. Allah'a şükür. İşlerimiz gayet de iyi. Yemeği de çok lezzetli yerim arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar Ekleristan'ın şöyle bir prensibi var. Masası, sandalyesi, iç dizaynına varana kadar her şeyi aynı renkte olması lazım. Biz de ondan dolayı her şey aynı renkte dizayn ettik. Şuraya da bir tane salıncak kurduk arkadaşlar. Çocuklar gelince burada eğlenebiliyor. Yani düzenimizi kurduk. Allah inşallah bol kazançlar verir. Hayırlısıyla burayı açtık bakalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, öğle yemeği için de airfryer'a tavuk koymuştuk. Oo, vallahi güzel olmuş ya. Yemeğimizi de alalım arkadaşlar tabağımıza. Bismillahirrahmanirrahim. Öğle yemeğini de yiyelim arkadaşlar. Bugün bayağı hareketli geçti. İşler de güzeldi. Tavuk da güzel olmuş ya. Havalar böyle iyi gidiyor da bir yağmur gelse keşke arkadaşlar. Bahçe ekimleri başlıyor. Yağmurun yağması lazım, bereket olması lazım. Bu senenin de kurak geçmesini istemiyorum. Öyle bir korkum var. İnşallah kuraklık geçmez. Evet arkadaşlar, sizler için eklerin tadımını yapalım. Oo, şöyle bakın arkadaşlar kremasına. Bismillahirrahmanirrahim.
Bunu çok seviyorum ya. Farklı bir tadı var bunun. Lotus seviyorum. Beyaz çikolata. Portakal var arkadaşlar. Bunun tadına bayılıyorum. Kaç defa yedim ama hala yerken kendimden geçiyorum. Şöyle çikolatasını alalım. Evet arkadaşlar, eklerimizi bitirdik. Artık eve dönme vakti geldi. Yavaş yavaş artık dükkanı kapatalım. Evimize doğru gidelim. Bir videonun daha sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar. Desteklerinizi bekliyorum.